Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrardan beraberiz ve bugün sizlerle üçüncü kez çektiğim bir video ile beraberiz. Şöyle oldu ki normalde bu videoyu geçtiğimiz hafta çekecektim. Hani normalde Falcon and the Winter Soldier videosundan hemen sonrasında ertesi gün gelecekti. Hani pazartesi falan çekmiştim normalde orijinal videoyu geçtiğimiz pazartesi. Ama hani o ertesi gün bir kargom daha gelecekmiş. Öyle olunca hadi onu bekleyeyim dedim. O kargo gelince işte oturdum, kargoyu hemen açıp videoyu çekecektim. Daha sonra telefonuma bir mesaj geldi. Yolda iki kargo daha olduğunu söyledi. O kargolar gelince çekeyim dedim bari. Daha sonra o kargolar da geldi. O kargolar geldikten sonra işte o toplu kapanma falan filan olunca hani alelacele olanmış bir kargom daha vardı dedim hani tamam yeter. Hani iki kez çekemedim videoyu bari kapanmadan hani kargo da gelemeyecek artık. Kargo gelemeyeceği sürede oradaki toplu tüm kargoları beraber bir videoda göstereyim deyip şu anki videoyu çekmeye karar verdim. Ve ilk ürünün gelişinden bir hafta geçti arkadaşlar ve hani öyle güzel bir yığın oluştu yanımda. Yine bir önceki videodaki kadar uzun değil. Hani tam şuradan bir 5 santim falan aşağıda değil, yine az. Ama bu sefer fasiküller çoğunlukta, o yüzden yine fazla, bayağı fazla hatta. Açıkçası baktıkça gözüm korkmaya başladı. O yüzden hiç zaman kaybetmeden ilk dükkanımızla başlayalım. Bu ilk 4 cildi bayağıdır istiyorum. Hani bayağıdır listemde almayı planlıyordum. Ama hani birkaç olay olunca listede hani en tepeye geldi. Şöyle göstereyim. Ultimate X-Men 5. cilt. Ultimate War. Biliyorsunuz ben zaten Ultimate evreni genel anlamda çok seviyorum. Ve hani kusura bakmayın arkadaşlar. Saatten ve ışıktan dolayı direkt parlıyor böyle kamera. Pardon, o konuda şimdiden özür dileyim. Çoğu fasikülde yansıyacağını tahmin ediyorum. Çoğu cilt fasikülde. Biliyorsunuz hani Ultimate'leri toplamaya başladım. En son Fantastic Dörtlü'nün ilk 8 cildini falan aldım hani. Öyle olunca Ultimate X-Men'de girişeyim dedim uyguna bulunca. Böyle 5. cilde, 6. cilde ve garip bir şekilde hani 5 ve 6. cilt arasında şey farkı çok fazla. Gramaj farkı. Kullanılan kağıt kalitesi cidden aşırı fark ediyor. Çünkü hani bu öbürüne göre fazlasıyla ağır. Ve hani içinde o kadar aşırı fazla fasikül yok işte. Standart 7 fasikül. Standart bir cilt gibi. Şöyle Return of the King. 6. cilt. Daha okumadım bu arada, hani aslında yine çoğunu toplayınca okumayı planlıyorum. En azından ilk 10 cildi falan tamamladıktan sonra okuyacağım. Şöyle 7. cilt Blockbuster. Ayrıca bunun iç çizeri David Finch'miş. Onu fark ettim bir önceki videoyu çekerken. Hoş bayağı David Finch'in çizimleri çünkü cidden Marvel'da, X-Men'e falan aşırı yakışıyor. Keşke daha çok çizse. Şöyle 7. cilt Blockbuster. 8 ve 9 yok. Onları daha sonra almayı planlıyorum. Ve 10. cilt şöyle.
Gelelim Goril'den aldıklarıma. Goril'den abonelik var sadece. Yani ekstra kendime bir şey almadım. Şöyle sonunda biten Death Metal'in tie-in'leri var iki tane. The Last Stories of the DC Universe ve The Last 52 War of Multiverse. Bu ikisi fiyatlarından dolayı hani çok almak ya duruyorlardı. Öbürlerini almıştım. Önceki tie-in'leri toplamıştım. Hani bir tek bu ikisi kalmıştı. Duruyorlardı. Almak da istemiyordum açıkçası fiyatlarından dolayı ama hani param da varken dedim hani aradan çıksınlar, ben de kurtulayım. Hani genel anlamda herkes rahatlasın. Alayım aradan çıksın deyip aldım böyle. Biraz hani ilk başta sipariş verdiğim için pişmanım açıkçası. Ama hani bir seriyi tam anlamıyla toplamış oldum. Bir zararı olmaz çok umarım <laughs> ileride. Pişman olmam daha da ileride. Şöyle Shadecraft 1 var. Biliyorsunuz ben bağımsız serilere yönelmeye başladım bu aralar biraz. İlgimi çekti açıkçası. Bir de bunun birazcık olayı var. Hani bir adını duyurmuş bir seri. Yani çıkar çıkmaz böyle Netflix tarafından dizisi yapılabilecek falan diye. Baya garip bir ünü oluştu böyle. Infamous for That dedikleri tarzda bir şey. Öyle merak ettiğim için ben de aldım. Şöyle Shadecraft 1. Hoş duruyor açıkçası. Daha okuma fırsatım olmadı. Ama hani listemde var, okuyacağım. Merak ediyorum açıkçası. Büyük ihtimalle devamına da bakarım eğer hoşuma giderse. Onun dışında Strange Adventures 5 var. Biliyorum hani bir önceki videolarda gösterdim mi emin değilim ama normalde Strange Adventures'ta ben 8. sayıya kadar almıştım. Ama işte 2 ve 5. sayım eksikti. Berkay abiden de rica etmiştim hani bakabilir misin elinde 5. veya 2. sayı var mı diye. 5. sayı varmış. Böyle denk gelince aldım. Onun dışında 9. sayıyı da aldım güncel olarak. Şöyle bakalım, seri bitmeye yaklaştı. Seri bittiğinde topluca okumayı planlıyorum. Hani yarısında falan okumayı bıraktım çünkü ay ay yani her ay takip etmek için bir tık fazla karışık bir hikayesi var. Sonuçta bir dedektiflik hikayesi. O yüzden onu tam böyle topluca okumak daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Öyle olunca da dedim hani bekleyeyim, acelem yok. Daha buradayım. Sırada Crossover var. Şöyle. Daha doğrusu böyle. Crossover 5. Hani Image'ın dediğim gibi ismi adı üstünde crossover tarzı bir serisi. Ve hani okumadım, emin değilim o yüzden içinden olduğunu ama hani Image'ın daha önceki serilerinden biri olan Barrier'a benzettim ben. Yan böyle yatay basılmasını kapağın falan hani bu tarz bir kapağı da vardı açıkçası Barrier'ın, o yüzden onunla bağlantılı olabileceğini tahmin ediyorum sayının. Eğer okuyanlarınız varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Barrier'la bağlantısı var mı ya da hani sadece hani kapaktan satarız falan diye mi öyle bir pazarlama taktiğine girişmişler bilmiyorum ama hoşuma gitti kapak şöyle. Crossover 5. Şöyle benim güncelde biliyorsunuz en sevdiğim seri olan Daredevil. Daredevil karakterini aşırı sevmiyorum böyle. Aşırı büyük bir sevgim yok ona karşı. Nova ya da Green Lantern'lara olduğu gibi bir ilişkimiz yok onunla. Ama hani Daredevil güncelde çok güzeldi. Önceki serileri de çok güzel yazılmıştı. O yüzden hani aşırı sevmesem de okunabilir seri olarak aklımda kalmış. O yüzden hani Daredevil'ı seviyorum alıp okumasını. Şöyle Daredevil 28. sayı.
Yine kapak Checchetto. Mükemmel. Önceki videolarımda Çeçetto diye telaffuz ediyordum ama doğrusu Checchetto'ymuş. Onu öğrendim. O yüzden Checchetto diye düzelteceğim. Şöyle Checchetto'nun çizdiği Daredevil at kapağı. Evet, bu kadar genel olarak Goril'den aldıklarım. Sırada Facebook'tan aldığım böyle rastgele karşıma çıkıp denk gelenler var. Şöyle ilki aslında videoyu çektiğim tarihiyle çok uyumlu. Bugün 4 Mayıs, hani biliyorsunuz Star Wars günü, May the 4th be with you falan filan. Ve cidden bu seri bayağı güzel denk geldi. Ayrıca Bad Batch falan da çıktı. Onunla da denk geldi. Bayağı böyle hani çok tesadüfen oluyor bu olaylar. Hani çok planlamadım açıkçası bu kadar ama hani güzel bir tesadüf oldu. Şöyle göstereyim. Star Wars Kanan the Last Padawan. Bu şeyden dolayı değerlenmiş bir sayı bu arada arkadaşlar işte. Rebels'taki karakterlerin işte Ezra'nın falan first cameo appearance diye geçiyor. Daha doğrusu first appearance diye geçiyor. Cameo ya da full diye belirtilmiyor çünkü kabak gibi ilk sayının sonunda bir sayfada gözüküyorlar, hani böyle oturuyor hepsi. Hani gölgede falan da değiller. Açık açık hepsini görüyoruz ama işte bir panel olduğu için cameo diyenler var hani. Ama CGC falan bir ayrım yapmamış hani appearance. First appearance diye geçiyor yani full ya da cameo değil. Şöyle ikinci sayısı var Kanan'ın. Kanan 3. Mark Brooks'tan mükemmel çizimlerle. Kanan 4. Şöyle hafif yamuk tutuyorum ki hani parlamasın bu arada. Hani rahatsız edici oluyorsa pardon, hani yorumlara yazın. Okuldan kaynaklı falan birazcık daha geç saatlere kalabiliyor video çekimleri. Öyle olduğunda hani yatay mı tutayım ya da parıltı sizi rahatsız ediyor mu onu belirtirseniz yorumlarda sevinirim. Şöyle 5. sayısı. 6. sayısı bu şey yani iç tüm seride farklı olarak bir tek 6. sayının kapağını Pepe Larraz çiziyor. En azından aldığım 8 sayıdaki. Pepe Larraz çiziyor bu sefer kapağı. Yine çok güzel. Bu da işte şey diye geçiyor. Full appearance diye geçiyor. Yani öbürü first ya da cameo diye ayrılmazken bunda first full hani bu da appearance, hani ikisi de first appearance diye geçiyor ama hani cameo diye sayarsanız işte öbürü birinci sayıda, full diye sayarsanız bu sayının bir değeri yok ama hani iki sayıda bu controversy yüzünden biraz değerlenmiş sayılar. Biraz değil hatta bayağı değerlenmiş. Şöyle 7. sayı. Yine Mark Brooks kapağı. Ve 8. sayı şöyle Ewan McGregor Obi-Wan var. Mace Windu var. Şöyle. Caleb Dume olarak takıldığı zamanlarda. Güzel aslında hani genel anlamda Kanan karakteri ilgimi çekiyor. Rebels'ı Türkiye'de izlediğim kadarıyla hani hiçbir zaman oturup Rebels'ı sırasıyla izlemedim. Ama hani şey olduğunda da oturup izliyordum. Hani televizyonda yayınlanırken böyle denk geldiğimde izliyordum bölümleri. Ama işte hani ülkemizde o şey kavramı biraz yok işte. Rastgele bir sırayla yayınlamayı seviyorlar çizgi filmciler. O yüzden tam emin değilim hani tam hikayesinden de emin değilim. Çok karışık biliyorum hikayesini ama hani aldım, okumayı da planlıyorum açıkçası. Bir de hani şey oldu. Normalde başka bir şeyler alacaktım. Facebook'ta karşıma denk geldi bu ilan. Hani tanesi 25 liraya geliyordu fasikülün. Hem hani etiket fiyatına denk geliyor gibi oluyordu. Daha doğrusu etiket fiyatına ucuza geliyordu sayılar. Hem de hani değerlenmiş sayılar.
İlk sayısı 80 dolarlara, 6. sayıda 170 dolarlarda falan dolanıyor. Hani cidden çok uygundu dedim, hani koleksiyonumda olmasını istediğim tarzda da bir seri. O yüzden aldım, hani pişman değilim kesinlikle. Açıkçası çok memnun kaldım. Sağlam da geldiler. O konuda çok memnunum. Hani birazcık riskliydi Facebook'tan alırken, hani sağlam gelebilecek mi gelemeyecek mi o muhabbeti biraz geriyor beni. Ama kesinlikle iyi ki almışım dedim Canon'ları. Ve bir tane daha Facebook alımımız var. Bu bağımsız başka bir satıcıdan gelme. Biliyorsunuz hani Nova'yı seven 5 kişiden biriyim. Aynı zamanda Green Lantern'ı seven 15 kişiden biri falanım. Hani Green Lantern fanı. Ve hani Green Lantern'ın içinde de spesifik olarak Kyle Rayner'ı cidden çok seviyorum. Hikayesi, tasarımı falan çok cazip geliyor bana. Yani cidden aşırı sarıyor beni. Biliyorsunuz bende First Appearance as Green Lantern var. Yani Kyle Rayner Green Lantern olarak ilk gözüktüğü sayı var ama tam ilk gözüktüğü sayı yoktu. Facebook'ta da karşıma çıkınca fiyatı da hani ederinden bir tık altındaydı. Bunu da o kadar 25 lira kadar uyguna alamadım maalesef ama hani maalesef değil aslında, o bir tık ölücüle kaçıyor ama ederinin bir tık altında aldım. Yine çok güzel bir alım oldu. Şöyle göstereyim. Green Lantern 48 First Appearance of Kyle Rayner. Kondisyonu birazcık üzüyor. Hani VF eksi, hani VF eksi civarında hani. Daha doğrusu Türkiye standartlarında VF artı NM bile diyebiliriz buna ama normal hani en azından geçenlerde biliyorsunuz daha önceden aldığım o Tim Drake First Appearance'ında öğrendim ki yurt dışındaki skala cidden çok farklı bizim ülkemizdekinden. O yüzden hani bu büyük ihtimalle yine 7-0, 6.5 civarı falan alır CGC'ye gitse. Ama kondisyondan ziyade karakteri sevdiğim için, hani koleksiyon olarak manevi değeri daha çok önemli olduğu için benim için çok sıkıntı değil kondisyon. Yani sonunda koleksiyonuma ekleyebildiğim için mutlu olduğum sayılardan biri. Ve gelelim beni bu 2 ay falan uğraştıran sayılara. Şöyle ki daha önceden aldım bunları. Hani aldım, ödedim paralarını. Ama iki sayı için kargo ödemek istemediğimden hani bekletelim, ileriki zamanlarda başka bir şey daha alırsam eğer onlarla yollarız dedim. Daha sonra arada kaynadı bu sayı. Birazcık sıkıntı falan çıktı hatta. Ama eninde sonunda almayı başardım. Şöyle. Arka Bahçe'den bu arada, İstanbul Arka Bahçe'den şöyle IRO 1 birinci sayısı. Şu şey zamanlarıydı yani 10 liralık canlı yayın zamanlarıydı. Daha önceden bayağı bir şey almıştım falan hatta. İşte o dönemlerinden kalma öyle diyeyim hatta. Aralıkta falan almıştım galiba. Büyük ihtimalle Aralık'ta almıştım bunları, emin değilim. IRO 1 çok vardı hani ellerinde, bir de herkes kapış kapış alıyordu. Neymiş olayı diye merak ettim açıkçası. Hani 10 lirada günümüzde bir fasikül için çok uyguna geliyor. O yüzden şans vermek istedim açıkçası. Hani benefit of the doubt'u hak ediyordur en azından deyip aldım. Bunu da şu yüzden aldım, şöyle göstereyim. Superman 1 Adam Hughes varyantı, Bendis'in dönemindeki serisinden. Bunu almamın nedeni de normalde bende vardı bu. Ama şöyle vardı açıkçası, hani ilk sayısının blank'i vardı. Ben de birkaç sene önce, 2 sene önce 9. sınıftayken böyle ilk çizime başladığımda böyle bir gazla hadi blank çizeyim deyip giriştim. Ve hani 2 sene önceki, ya şu anda bile aşırı iyi bir çizer değilim. 2 sene önce çok çok daha kötü bir çizerdim. Ve hani öyle olunca birazcık sayıyı mahvettim gibi oldu. Hani çok bir değeri yok. Hani manevi değeri fazla ama koleksiyonumda hani Bendis'in yazdığı Superman 1 var diyemiyorum. O yüzden hani en azından koleksiyonumda var diyebileyim diye şöyle aldım. Adam Hughes kapağı da çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Hani Adam Hughes'un tarzı çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Hani 3 boyutlu gibi de 3 boyutlu değil gibi de hani böyle birazcık kasma bir tarzı var. O çok hoşuma gitmiyor benim Adam Hughes'da. Ama hani koleksiyonumda önemli olan sayının içi. O yüzden kapağını çok takmadım. Hani zaten Comic Box'ta sakladığım için sıkıntı yok. Sergilemek için almadım. Koleksiyonumda var artık. O konuda bir içim rahat en azından, hani öyle diyeyim. Ve son olarak sponsorumuzdan aldım var. Ama altını çizmek istiyorum. Bunları sponsorluk anlaşmasından önce aldım. Yani bu yanında yolladığı hediyeler falan normal standart bir müşteriye giden, hani şey değil işte sponsor oldu ya sana işte o yüzden yolluyor falan değil kesinlikle arkadaşlar. Bu alımlar sponsorluktan çok önce almıştım. Hani kargo 2 haftadır falan duruyor, hani öyle diyebilirim. Oscar'lardan falan çok çok önce gelmişti kargosu. Sadece hani videosunu çekememiştim. Öyle olunca birazcık bekledi. Ama hani dediğim gibi sponsorlukla alakası yok. Birazdan göstereceğim hediyelerin ki bu kadar sponsorumuz sponsorumuz dedim. Sponsorumuz kim? Sponsorumuz Your Comic Shop arkadaşlar. Your Comic Shop günümüzde artan çizgi roman fiyatlarının karşısında resmen bir ilaç. Birazdan da göreceksiniz zaten. Çok güzel ürünleri çok uygun fiyatlara aldım. Artık açık arttırmaya da başladılar Instagram'larında. Çok uygun lotlar böyle çok uygun setler satılıyor. Bakmanızı tavsiye ederim. Instagram sayfalarını açıklama kısmına bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Ve neler aldım? Neler geldi bakalım. Öncelikle hani her şeyden bağımsız olarak hediyeleri göstermek istiyorum. Dediğim gibi bu hediyeler tamamen normal bir müşteriye geldi. Hani işte YouTuber'a falan değil. YouTube'daki sponsor olduğum çocuğa değil. Kesinlikle hani normal standart bir müşteriye geldi. Ya zaten açıkçası arkadaşlar hani eğer sponsorluk falan olursa ve sponsorlukla bir şey geldi size belirtirim. Hani benim burada hani ne kadar evet bir kazancım falan var. Ama burada hani zaten öyle bir anlaşmayı kabul etmem. Hani gelen ürünü her türlü öveceğim falan filan demem. Size karşı amacım hani dürüst bir yayıncılık yapmak. Öyle diyeyim. Ve ilk olarak cidden çok beğendiğim bir kapak var. Şöyle Batman The Adventure Continues birinci sayının Dan Mora varyantı var. Şöyle şu açıdan yaptığımızda da güzel duruyor aslında. Bende var şurada hatta görebilirsiniz ama Dan Mora kapağı cidden çok seviyorum ve yani Dan Mora son zamanlarda aşırı hoşuma giden böyle aşırı radarıma takılan bir çizer oldu. Garip bir şekilde bu kapak da beni aşırı cezbetti. Biliyorsunuz kapak için çok almıyorum ama aşırı hoşuma gitti ve cidden çok güzel denk geldi öyle diyeyim hani. Geldiği için çok mutlu olduğum bir sayı. Onun dışında Amazing Spider-Man 32 Venomized varyant var.
Mattina'nın daha hırsızlık yapmadığı zamanlarından kalma bir kapak. Şöyle göstereyim. Bunu büyük ihtimalle 1000 abone çekilişinde sizlere veririm çünkü ne kadar güzel bir kapak, ne kadar güzel bir hediye olsa da benim koleksiyonuma bir tık fazla sırıtıyor. Şöyle Avengers 11'in Venomized varyantı var. Bu Kirkham'ın en sevdiğim işlerinden ve cidden galiba tek sevdiğim Venom'lu şey olabilir. Öyle cidden çok hoş. Kirkham'ın mükemmel bir Venomized Loki çizimi. Şöyle göstereyim. Bunu koleksiyonda tutacağım bu arada. Yani üzgünüm, çekilişte vermem. Çok hoşuma giden bir sayı cidden. Onun dışında Flash Forward 1 var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. In Hyuk Lee varyantı bu. In Hyuk Lee günümüzde zaten taramalı çizerlerden biri böyle. Sürekli hızlı hızlı bayağı fazla seri çiziyor. Seriye kapak çiziyor. Ama çok hoş. Bende olmayan bir seriydi. Merak da ediyordum o yüzden cidden iyi denk geldi. Ve son olarak yine çok hani az önce de bahsettim neden sevmediğim, çok hoşuma gitmese de hani güzel olan bir hediye. Invisible Woman birinci sayı. Adam Hughes kapağını sevmiyorum dediğim gibi. Hediyenin kendisi aslında çok güzel. Ama Adam Hughes'un çizim tarzı hoşuma gitmiyor. Hikayesine bakmadım. Mark Waid yazıyor. Yani büyük ihtimalle güzeldir. Kötü olma ihtimali yok Mark Waid'in yazdığı çoğu şeyin. Ama hani birazcık da hani önceden bir ön yargı var. O konuda yalan söylemeyeceğim. Hafif bir ön yargım var bu seriye karşı. Bir de Adam Hughes'un kapakları cidden çok itici geliyor. Hani seriye genel olan tüm ön yargım Adam Hughes'un kapaklarından kaynaklı. Hediyelerimiz bu kadardı. Peki gelelim ben kendim ne aldım? Şöyle Major X2 aldım. Ben de birinci sayısı vardı serinin, kalanı da cidden çok uyguna bulunca hani dedim yapıştır Çınar, en azından seriyi tamamlarsın. Şöyle Major X3, Major X4, şöyle Major X5 ve son olarak Major X6. Peki gelelim ne kadar ödedim bu 5 fasiküle. Bu 5 fasiküle 20 lira verdim arkadaşlar. Tanesi dolar 1 liraya geldi hani. Tanesi 4 lira hani etiket fiyatına direkt 1 ile çarp ve aldım. Ve hani kondisyonları da güzel zaten, gördüğünüz bir sıkıntısı yok. Uygun derken bunları kastediyorum arkadaşlar. Yani sponsorlukta falan cidden inanmasam o kelimeleri kullanmam, hani uygun demem cidden, o konuda içiniz rahat olsun. Şimdi birazdan ciltleri de göreceksiniz. Şöyle ilk olarak bende olan bir cilt aslında bu. Şöyle Original Sin. Bunun birazcık ilginç bir hikayesi var. Bunun hikayesi de şöyle. Birkaç ay önce geçtiğimiz yazın sonlarına doğru böyle bir gece rafım çöktü. Raftaki çizgi romanlar falan düşüyordu ve hani ben de o anlık gazla gecenin bir körü yataktan fırlayıp hemen tutmaya çalışırken en altta Original Sin kalmış ve elimle Original Sin'i böyle bir anda vurunca böyle hani anlık gazla bir anda şöyle hızlı bir şey yapınca Original Sin hasar aldı. Bayağı kötü hasar aldı. Şöyle göstereyim, hani şu tepe kısmında hafif bir göçük var. Şöyle ufak bir V var.
Hani o derece <laughs> bir şey oldu. Cidden kondisyonu aşırı kötü bir hale geldi. Öyle olunca hani koleksiyonumda düzgün kondisyonda bir tanesi olsun istediğimden aldım. Şöyle bayağı temiz bir kondisyonda, bu konuda bir sıkıntımız yok. 40 liraya aldım arkadaşlar bunu hani. Piyasada işte 70, 80, 90 o civarlara satılıyordu hani. Piyasadakinin en piyasada hani nadir kitapta falan satılan en iyi fiyatın yarısını aldım. Orijinalini öyle diyeyim. Bayağıdır merak ettiğim bir seri bu, bir cilt daha doğrusu. Biliyorsunuz bağımsızlara sardım bu aralar ve hani direkt radarımda olanlar da hani kitap fuarına falan denk gelsem alacaktım. Hani kitap fuarı olsa son 1,5 yılda direkt alacağım serilerden ama olmadığı için alamıyordum. Şöyle iki kardeş. Fabio Moon ve Gabriel Ba zaten mükemmel bir ikili. Hani da bir sürü eserinden biliyoruz. Çok güzel. Bir de ilginç bir şekilde hani boyu falan da öbürlerine göre normal çizgi romanın yanında küçük kalıyor. Şöyle karşılaştırmalı göstereyim. Hani küçük genel anlamda boyut olarak. Ama tatlış hani. Güzel, hoş, tatlı duruyor. Bunu da 15 liraya aldım arkadaşlar. Etiketi 32 liraymış. Yarı yarıya. Bu da yine kitap fuarında denk gelsem alacağım tarzda bir kitaptı. Hani kitap fuarında listemde vardı. Bayağıdır geciktiriyordum, o konuda bir şey yok. Hani internetten biraz okumuştum. İlgimi de çekmişti ama hani pintiliğim tuttuğundan almıyordum hani gidip fuarda falan alırım bir ara diye geçiştiriyordum sürekli. Daha iyi bir şekilde karşıma çıktı. Şöyle çizgi romanı anlamak arkadaşlar. İkinci baskısı yine kondisyonunda bir sıkıntı yok. Kondisyonu temiz. Bir sıkıntısı yok yani cildin. Bunun ikincisi çıktı hatta videoyu çekmemden kısa bir süre önce. Reinventing Comics olması lazım o da. Ama emin değilim ondan. Kusura bakmayın hani yanlış söylüyorsam. Şöyle çizgi romanı anlamak. Etiket fiyatı 49 liraymış. Ben bunu 15 liraya aldım. Şöyle göstereyim. 15 liraya yine hiçbir şey. Sıradaki cildin hani birincisini bir önceki videonun reklam kısmında gösterdim. O yüzden bu çok aslında bilinmeyen bir şey değil, bunu aldım. Şöyle Kaptan Amerika Kış Askeri 1'i almıştım. Onu gösterdim zaten kondisyonu falan bir önceki videoda. Yanında bir de hani farklı olarak ikinci cildini aldım. Bu videoda da ikincisini göstermiş olayım şöyle. Bunun da kondisyonu iyi. Etiket fiyatları bunların 28 ama işte baskısı falan tükendi. İlk basım falan aşırı garip bir mantıkla. Hani tamam anlayabiliyorum, baskısı tükenen bir şey değerleniyor da bu kadar aşırı fahiş fiyatlara satmanın da anlamı yok açıkçası. Satanları yargılamıyorum ama hani şahsen almam ben o fiyatlara. Böyle burada ikisi 60 liraya denk gelince aldım. Etiket fiyatları 28 lira, hani etiket fiyatlarından çok azıcık farklı almış gibi oldum. Cidden hani çok memnun kaldım. Özellikle hani sponsorluktan önce bu kadar hediye yollaması falan filan cidden çok hoşuma gitti. Hani aslında beni bu şekilde tavladı. Hani sponsorluktan önce zaten beni tavlamıştı. Sponsorlukta üstüne tam bir kiraz oldu. Hani tatlının üstündeki kiraz diyebiliriz. Ve evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.